Herkese selamünaleyküm. Lan bu nereye girdi? Bugün sizlerle birlikte Granny Chapter 2'yu kapıdan kaçmaya çalışacağız. Şimdi eğlencesine mi oynasam yoksa rekor için mi oynasam bilemiyorum. Yani hafiften bir oynayalım mı yoksa hafiften rekor için mi oynayalım yoksa tam cümle rekor için mi? Aa. Arkadaşlar neyse ya, speedrun rekoru için zaten arkadaşlar bu video 15 20 like gelsin. Bütün Granny videolarının speedrun'ı yapacağım. Ay, Granny versiyonlarını. Granny versiyonuna alaka ya. Granny 1, Granny 2, Granny 3 dışında. Granny 3 şu an iyi oynayamıyorum. Ya iyi oynuyorum da yani 13 dakikada <laughs> bitiriyorum yani. Yani kötü bence, benim için kötü Extreme versiyonda ama tabii. Orada deniz ikinci blok gelecek. Bir de derinde yüzüyorum. Sadece ayakla yüzüyorum ya ben. Arkadaşlar başladım. İnanmayanlar için bana ne abi? Tam cümle oynamıyorum. İnanmayanlar umurumda bile değil. Bana ne abicim? Sizi inandırmak zorunda olan biri yok abi. Arkadaşlar gitti gitti. Eğlencesini oynuyorum çünkü speedrun'da neyse şimdi bir şey derdim de. Speedrun'da şaşıracaksınız 4 dakikada bitirince oyunu. <gasps> 4 dakikada bu çocuk nasıl bitirdi diye şaşıracaksınız. Arkadaşlar speedrun gelecek. O Granny'yi botta bitirdim ya, speedrun değil, eğlencesini oynamam ama 7 eğlencesini oynamam bile 6 dakika 50 saniye. Rekorum 3 dakika 42 saniye arkadaşlar. Zaten eskiden Türkiye Granny videoları diye bir tane kanalım vardı arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi çok kastı. Abi vallahi çok kastı ya. Vallahi webcam'den galiba. Vallahi galiba webcam'den. Webcam'i kapatıyorum arkadaşlar. İnternet mi açık? Yapma be. Oyundan çıkalım. Kapatıyorum. Ha tamam.
Arkadaşlar VPN'siz hiç kasmıyordu. Heh, tamam. Vıcık vıcık ses geliyor lan. Ben hiç vıcık, ay hiç gıcık olmadım ama. Olanlar GG. Vallahi çok güzel fake attım. Ha, şunu alayım lan. Doğru. Arkadaşlar vallahi çok güzel fake attım ama çekemeyenler umurumda bile değil. Hakkını verin yani arkadaşlar. Abi bu ne, kasma biraz. Ya biraz öyle kas da yani, hep kasma kanka. Hep kasma. Ananı. Vurduk. Çekil. Bak o sesi Neyse vurdum. Anahtarını. <laughs> Ya abi. Neyse. Orada okey. Arkadaşlar ilk öncelik handheld almamız lazım. Okey, yani biraz hızlı bitirelim de. Ana, ben ne yapmaya çalışıyorum ama onu da hiç anlamadım ama. Neyse devam edelim arkadaşlar. Ben ne yapmaya çalışıyorum ben kendim bile anlamadım yani. Ya ne yapmaya çalıştığımı anladıysam neyim ben yani. Arkadaşlar. Altınlarım vardı, bitti mi? Dolarlarım aları gitti mi? Arkadaşlar koş koş koş. Yanlış bir hareket yapıyoruz. Yani yanlış dediğim tehlikeli bir hareket. Yani bunu siz oyunu bitirmeye yani ilk başta çalışırken sakın yapmayın. Yanlış. Şimdi ilk başta oyunu bitirenlere çok RNG yapıyor Şerafettin oyun. Yani ben ilk başta Extreme'de bitirince bayağı zorlandım. Çok fazla şey yaptı. Arada bir şey falan vardı. Aha. İşte orada deme. Galiba büyük ihtimalle orada. Aha, orada değil şansımız ama. Bir şey diyeceğim. Hadi bir anahtarını aldık. Ben de unuttum. Abi. Bunu en son yapacağız arkadaşlar. Bunu en son. Şey yapacağız. Ya düşündüğüm şey. Okey. Aa. Arkadaşlar.
Şu anda bir tık ilerleme var. Bir tık abi. Ananı avradım. Çocuk mama istedi. Şuraya saklan. Hadi bismillah. İnşallah aşağıda değildir. Göremiyorum lan. Burada tek görmeyen ben miyim? Aa. Lan am. Çabuk. Hadi. Beni görecek. Vallahi görmedi lan. Ah, ah. Arkadaşlar, şanslı günümüzdeyiz. Okey. Kaç, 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 kaç. Bunlar gelene kadar oyunu bitirmem lazım şu anda. Ya eğer bitirirsem rekor kırmış olurum ama yani rekor kırma peşinde değilim. Ona rağmen oyunu bitirmiş olurum. Ben bu Abi ben artık bir şey demiyorum. Ya abi, bu nasıl bir RNG be? Bu nasıl bir RNG be? Ben bu RNG'ye bir şey diyemem abi. Kaç dakikada kaçtım lan? Öylesine oynadım bu arada. Vallahi öylesine oynadım. Kaç dakikada bitirdik? Arkadaşlar, kaç dakikada bitirdik? Ya öyle zaten rekor kırmamışım da 7 dakikada bitirmişim yani. Öylesine kapıda kaçmama rağmen 7 dakikada bitirmişim. Bence güzel. Yani bence güzel abi. Öylesine oynamama var. Ya vallahi 7 dakikada oynuyor. Zaten rekor kırınca göreceğiniz arkadaşlar. Ondan dolayı sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hadi bay bay.